İyi misin? Yemek hazır.
İstemem.
Ne yapmaya çalışıyorsun İsa? Geldiğimizden beri ağzını bıçak açmıyor.
Sahi mi? Ne anlatmamı istersin abla? Yusuf abinin beni nasıl beş paralık ettiğini mi? Nişanlımı elimden alıp beni maskara ettiğini mi?
Saçmalıyorsun.
Hepimiz onun gölgesi altında yaşıyoruz. Kutsal Yusuf Miroğlu. Ona danışmadan hiçbir şey yapılamaz. Kimin doğru kimin yanlış olduğuna o karar verir. Hatta kimi sevip kimi sevmeyeceğimize de.
Asıl kendine kızman gerek.
Neden? Hayatta kalmaya çalıştığım için mi? Kendi ayaklarımın üstünde durmak istediğim için mi?
Ne halt ettiğini sen daha iyi biliyorsun.
Evet. Sevdiğim kıza iyi bir gelecek hazırlamak istedim. Ayaklarımın üzerinde durmaya çalıştım.
Bunun namuslu yolu da vardı.
Namus ha? <laughs> Senin ne berbat bir hafızan var abla. Yusuf Miroğlu'na duyduğun aşk yüzünden batakhanelere düştüğünü ne çabuk unuttun ha?
Kapa çeneni!
Onu sevmenin bedelini en ağır sen ödedin. Hala onu savunuyorsun. Ne haliniz varsa görün. Hepiniz aptalsınız. Ondan adınız kopuyor. Ama göstereceğim size. Ulan beni adam yerine koymuyorsunuz ha. Geri zekalıyım ben. Otur deseniz oturur, kalk deseniz kalkarım. Rezil ettiniz ulan beni. Gonca? Gonca?
Bırak!
Artık bir selam da mı yok ha? Her şey bitti mi yani?
Çekil yolumdan İsa.
Neden? Daha 3 gün öncesine kadar benim için yanıp tutuşuyordun hani?
Sarhoşsun İsa.
Senin yüzünden. Senin ve ötekilerin yüzünden. Beni ortada bıraktınız. Herkes sırtını döndü. Onlar umurumda değil ama sen. Sen bunu bana yapma. Bana arkanı dönme.
Sonra konuşuruz İsa.
Sonrası yok, tamam mı? Şimdi konuşacağız. Gel benimle. Evlenelim hemen. Çekip gideriz buralardan.
İsa saçmalama!
Ya sana yalvarıyorum. Ya bir daha hiç üzmeyeceğim seni. Gerekirse limon satar gene bakarım sana, tamam mı? Tamam değil mi? Gidiyoruz. Gidiyoruz değil mi?
Bu iş bitti. Artık daha fazla konuşma, tamam mı? Konuşma! Bırak eve gideyim.
Git. Cehenneme git. Sana o akılları kimin verdiğini biliyorum. Hepsi onun yüzünden. Herkesi bana düşman eden o. Asıl ona göstereceğim gününü. Allah kahretsin be!
Oo, Kutsal Yusuf Miroğlu gelmiş. Ayağa kalkalım.
İsa ne bu halin? Üstelik sarhoşsun sen.
Bildiniz, sarhoşum.
Gel eve bırakayım seni.
Abi sen ne yüce bir insansın be. Bana iki tane tokat patlatacağına hala iyiliğimi düşünüyorsun. Bravo vallahi.
İsa bilincini yitirdin, konuşma.
Sayenizde be abi. Senin sayende. Bu kadar horlanan, küçük görülen, aşağılanan, hiç yerine konan biri bilincini yitirir tabii.
Başına gelenlerin suçlusu benim demek.
Bildim be abi. Senin beni küçük görmen yüzünden. Sevdiğim kızı bile sen izin vermeden alıp götüremiyorum ya.
Git önce kafanı topla.
Şimdi konuşalım abi.
Sonra dedim İsa.
Yetti be. Bir kere de beni dinle be abi.